Edirne'de Hayat Boyu Öğrenme Haftası dolayısıyla etkinlik düzenlendi.
Hemen yeni imaret.
Gerçekleştirilen etkinlikte Türkiye'ye kaçak yollarla gelen ve Edirne Valiliği İl Göç İdaresi Müdürlüğü bünyesinde misafir edilen göçmenlerin el emeği göz nuru ürünleri vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü.
Nereden geliyor?
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ürünler hakkında bilgi veren İl Göç İdaresi Müdürü Musa Aşılıoğlu, "Burada standta yer alan ürünleri göçmenler ile birlikte ortaya çıkartıyoruz" dedi.
Evet, bugün burada Milli Eğitim Müdürlüğümüzün geçen sene ilkini düzenlediği, bu sene ikincisini düzenlediği Hayat Boyu Öğrenme Haftası'nı kutluyoruz. Aynı zamanda geri gönderme merkezimizde iki tane usta öğreticimiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüzde görevli iki usta öğreticimiz görev yapmaktadır. Ee, usta öğreticilerimiz geri gönderme merkezinde misafir ettiğimiz göçmenlerin ülkelerine dönüşüne kadar geçen sürede onlara el becerilerini geliştirme yönünde çeşitli eğitimler vermektedir. Bu eğitimler sonunda e, burada gördüğünüz ürünleri göçmenler tarafından ortaya çıkartıyoruz. Bu ürünler bize göçmenler tarafından gönüllü olarak ülkelerine giderken Türkiye'ye hediye ettikleri ürünler. Aynı zamanda e, yine e, tuvaller ve resim çalışmaları da hocalarımız tarafından kendilerine öğretilmekte. Bu şekilde bize hediye ederek kendileri gidiyor. Çoğunu da alıp yanlarına götürüyorlar. E, götürdüklerinde tabii buradan giderken el becerilerinin gelişmesi, kendi ülkelerinde bu Türkiye'den aldığı eğitimleri kullanması bizim için de ayrıca bir gurur kaynağı.